Bu videoda ikincisi biraz daha hızlı olmak üzere iki oynadığım oyunu birleştirdim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Şimdi şimdilik oyuna geçelim.
Furki güzel silah varsa alayım mı?
Al şey var, M iki yüz kırk dokuz var işte.
Mermi yok ama.
Az önce bizimki bot.
Allah anneciğim.
Bot bot. Nerede bu ya? Botlar bu oyuna.
Ben yanlış.
Aldım ikisini.
Mefo sakın ölme Mefo.
Uzaktan sıkıyorlar.
Can basıyorum.
Çöktüm lootlarına.
Bu güzel silahlar var mı? Mermi var mı?
Ha. Evi boş ver. Dur şu çaprazda eve giremem. Buradan göremem. <laughs> Buradan göremez beni.
Gel o zaman.
Şurada kaldır, oradan görür.
Gel.
Buradan görüşü yok.
Gel oğlum, buradan nasıl görürüm?
Geliyor geliyor. Ay senin amına koyayım, yer beğendirene kadar kaldır be.
Allah ya.
Ne şapşal adamsın, <laughs> anlamadım ki.
Dur.
Geliyor, vur vur geliyor.
Nerede lan?
Vur vur. Bak geldi, diğer adam da geldi.
Oh.
Abi yer beğendiremiyoruz ki sana.
Oğlum iki tane var.
Ki.
Ben de buldum da şu yanımızda hangar var ya, orada adam var.
Ben klasik birisi git. Bilir misin Emir abi?
Bir dakika.
Ya abi bu adam ya bir garip hi, ya bu adam bir şey ya böyle olabilir galiba. Adam yani adama iki saat kafasına sıkıyorum o bana body atıyor yine şey olmuyor.
Sen biz... Dur bizim adamı kaldır.
Emir abi bak ben arkaya bakıyorum. Adam çıkarsa sen, sen zaten öne bakıyorsun. Kit bulamıyorsun bana.
Dur bizim o.
Abim öldü mü?
Ha burada.
Eymen adam burada.
Git.
Ya ya kanka sen yani bu kadar kolay ölecek adam mıyız?
Şurada.
Dur sıkan var.
Adamı sıkıyor.
Şurada bayıl.
Kendi adam var.
Bana gerek yok. Tamam almayacağım.
Bak hangarın içinde.
Abi sen al. Sen zaten çok güçlüsün.
Bayılttım adamı.
Abi ben sana yardım ederim. Ama şu e, e, iki numaralı çocuk var ya, şu canı az olan.
Abi.
Dur abicim dur.
O daha çok kötü. Üçüncü sınıfa gidiyor. Abi ben şimdi
Şurada adam var. Kaldırılmadan onu vurayım.
Nerede?
on altı oldu öldü.
Öldü.
Abi, abi kanalını gördüm.
Sargı bezi falan bulan bana ver.
Ben öldüm.
Abone oldum abi.
Tamam. Şu ilerimizde adamlar var.
Abi bana sadece mermi gerek.
Bak bende de çok yok ama. Ne lazım?
Beş elli altı da sana da lazımsa yani.
otuz tane atayım istiyorsan.
Sana çok tamam abi olur vallahi bayağı iyi olur. Geldim abi.
Dur.
Sargı bezi falan bulan. Hangarlarda.
Enemies ahead!
Hangarlarda.
İşaret et, işaret et.
Dur.
Abi bana sıkıyor. Abi bana sıkıyor. Birisi bana sıkıyor.
Dur yanaşıyorum, dur bağırma.
Ya Eymen ya bağırma Allah rızası için.
Öleceğim. Ben canım kalmış.
Buradayım, bir şey olmaz.
Birisi bir vursa abi beni koruyabilir misin? Böyle böyle. Evet.
Bot bu zaten.
Bu. Abi onu bana sarabilir misin? Ne olur. A K'yi bana.
Tamam.
Teşekkürler abi.
Şu ileriye doğru bakalım da burada adamlar vardı. Bak burada da bir adam vurmuştum.
Daha George bunu.
Ben sanki bir yerde
Gördüm.
Yönet abi.
çıkabileceğim.
Bu öldü. Gelin yanaşalım oraya doğru.
Hadi abi dalalım.
Burada da sanki.
Ben rahatlayamam. Ancak sizinle rahatlarım. O da
Bak dur, burada ses var bir dakika. Yakınımızda ses var.
ah, ah şimdi bitti.
Abi senin orada abi.
Abi burada,
Abi buradan geçti abi.
Enemies ahead!
burada, buradan geçti.
Tepeden. Nerede o?
Abi sende, abi sende ne var?
Abi pembe kıyafetli.
M iki evet.
Aha.
Abi beni koruyun.
Ayak sesi burada.
Scar var, Scar.
Kit falan bulan direkt bana versin, yeni söyleyeyim.
Mermim çok azaldı ya.
Abi gelin. Şuradan bir
Dur şu bottan belki alırsam. Ha. Bak şimdi mini var, alın. Gelin yanaşalım şunlara doğru.
İyi. Abi biz seninle kapışabilir
bak.
Hey, Eymen kitin var mı?
miyiz? Yok lazım atmana gerek yok. Sıfır var. Benim sıfır tane var. Çok lazım sana.
İki, iki gel kit atayım. Şey mi? Dur lan, ne oluyor? Al kit.
Yanlışlıkla.
Bas canını bas, canını bas.
Ha
Canını bas, kit al. Al kit.
Teşekkürler abi.
Bas canını, ben görüyorum adamları.
Abi gel.
Adamı benim için koru.
Abi ya şurada.
Dur gördüm.
Abi.
Bayıl. Vur vur. Bayıl. Bayıldım, kaldır.
Eymen iyi kurtar Eymen. Eymen bak. Sen ölürsen vallahi takım gider. Eymen çabuk bana koş Eymen.
Sonra diğer adamı kaldır, ben can basıyorum.
Emir abi.
Gel Eymen. Oğlum ben gebereceğim ya. İki tane bezim bir tane ağrı kesici var vallahi.
Adam var burada. Öldü bir adam.
Diyorum abi.
Abi.
Bak şurada. Adamlar burada.
Aferin. Aferin Eymen. Abi ben ben geliyorum bekle. Aha. Abi burada ayak sesi var. Hemen gelin. Ha bot pardon.
Bir altmış iki verebilir misin bana?
Bayılttım.
Teşekkürler. Emir abi şarkı bizi verebilir misin?
Bu gel gel, koş koş.
Yok ki Eymen.
Şş, koşun beyler, koşun. Kaldırıyor adamını.
Geliyoruz abi geliyoruz. Bir saniye.
Koy, beni takip edin.
Tamam takip edeceğim. Ben birazdan uzaktan gelirim.
Koy. Çabuk çabuk.
Benim önüme çıksa ben ölürüm.
Bayılttı beni, bayılttı. Alırsınız.
Aldım abi.
Bak bir tane daha var içeride.
Aklın. Abi sen pardon seni kurtaramadım.
<laughs> Olsun, hadi iki kill hediye etmiş oldum.
Evet, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz yeni videoyu ona göre çekerim. Ya da dikkat edeceğim hususlar varsa dikkat ederim. Başka. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.